Dostlar, herkese selam, ben Görkem. Kanalıma ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni gelecek olan Rummenigge ile eski Tsubasa etkinliğinde gelen Rummenigge'yi karşılaştırıyoruz. Hangisi alınmalı, hangisi alınmamalı gibisinden bir karşılaştırma olacak bu. Hemen şöyle reset atalım. Dostlar, öncelikle eski Rummenigge'den başlamak istiyorum. Eski Rummenigge default teknik direktörle top çevirme seksen sekiz teknik direktörüyle yüz dört oluyor. Golcü içgüdüsü bastım. Sağda yeni gelecek olan Rummenigge ise en üst seviye diyelim. Bu yüz beş oluyor. Tek fark arkadaşlar, soldakinin top kontrolü var. Artı iki boost. E, agility'si var. Sağdaki arkadaşın ise çevikliğe artı ikisi var. E, çeviklik de bildiğiniz üzere işte hız hızlanma, denge falan filan artı veriyor. Onu söyleyeyim. Mesela şöyle şey yapalım. Aynen öyle. Dayanıklılığa da artı iki veriyor. Bu arkadaşta top kontrolü var. Şunu çıkarttığımızdan itibaren top sürme, top sıkı top tutması, hız ve dengeye yine artı iki veriyor. Ee, tekrar şöyle aktif edelim. Dostlar, öncelikle bu arkadaşların farkları şu. Ben videodan önce inceledim. Top kontrolü, top sürme hızı, sık top tutması. Bunun artı iki daha kötü. Yani eksi iki oluyor. Bunun ise artı iki daha iyi arkadaşlar. Sadece sıkı top tutma artı bir. Ee, onun da etkisi dediğim gibi sevgili dostlar, bu arkadaşın top kontrolüne artı iki vermesi. Bu arkadaşın ise dediğim gibi hız hızlanma, atletizme daha artı iki vermesi. Ee, şu şekilde bitiricilik doksan üç. Bu arkadaşın bitiriciliği de doksan üç. Bu arkadaşın falsosu seksen dört. Yani ayak içi plase, dış plaseyi daha iyi vuran bir oyuncu gelmiş. Bu arkadaşın ise seksen bir. Okey, bu da iyi vuruyor. Hani ben özel basım yaptığımda bu falso yetmiş dokuza falan düşüyor ama olsun, sıkıntı yok. Ya dediğim gibi arkadaşlar, golcü içgüdüsü basmanıza da gerek yok yani. Şimdi mesela agility de basabilirsin buna. Hiç fark etmiyor. Ya sen de agility bas buna. Yine değişen bir şey olmayacak. Mesela buna artı iki agility yine bassak, e, baksan hayvan, manyak bir şey oldu. doksan bire falan çıkıyor dengesi. Ama ben dediğim gibi golcü içgüdüsünden devam edeceğim. Genel olarak insanlar golcü içgüdüsü bastığı için. Yanlış anlamayın benim. Şöyle bir şey yapalım şimdi. Hızlanması soldaki arkadaşın daha iyi. Onu biliyoruz. Ee, dediğim gibi teknik direktör boost'u yok. Onu dışarı atıyorum. Onu kenara atıyorum. Şimdi bu arkadaşın sıçraması seksen iki. Bu arkadaşın seksen üç. Fiziksel temaslar aynı. Dengeler. Sağdaki arkadaşın dengesi çok iyi. Bir de aynı sezonun kartı bu arada. Onu da unutmamak gerekiyor. Dayanıklılık soldaki arkadaşınki iyi. Sağdaki arkadaşının seksen dört. Kendime göre basacağım. Bize sayılar önemli değil. Şu yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz on, iki yüz hiç fark etmez. Ben buradaki arkadaşın performansına göre basacağım. Haberiniz olsun. Becerilerine gelelim. Arkadaşlar ikisinin de becerileri aynı. Yapay zekası da aynı. Normal becerisi de aynı. Ben bu arkadaşa, kendi soldaki arkadaşa ne bastım? Ekstra. Hava üstünlüğü, e, mücadele ruhu ve ne basmıştım başka? Kaptanlık basmıştım. Evet, kaptanlık basmıştım. Çok iş yapıyor bu arada. Basmanızı tavsiye ediyorum.
Hani eğer sağdakini alırsanız, sağdakini de alırsanız basmanızı tavsiye ediyorum bu özellikleri. Şimdi ben ne yapacağım dostlar? Özel bir basım yapacağım. Bakalım neler olacak? Değişen bir şey olacak mı? Dediğim gibi teknik direktörünüzün ne olduğunu bilmediğimden dolayı Default'luk Luise Roman'la devam ediyorum. Şimdi iki tarafı da özel bir basım yaptım. Dediğim gibi teknik direktörlere dokunmuyorum. Çünkü elinizde ne var onu bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi elinizde ne var hiçbir fikrim yok. Ee, nem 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 nem. Şimdi bu arkadaş bu şekilde oldu. Ee, agility bastım. Top sürme, top hızına falan artı bir veriyor. Hız ya da hızlanmaydı artı bir. Bir de dayanıklılığı artı bir verdi. Ee, onun dışında seksen sekiz, seksen sekiz top tutma yaptık. seksen üçe kadar çıkarttık top kontrolünü. Top kontrolü sağ tarafta seksen altı. Burada ise doksan bire doksan oldu. Bitiricilik doksan. Falsosu seksen bir. Birazcık aldım bitiricilikten. Buradaki arkadaşlar da aynı şekilde yaptım. Bunun falsosu yetmiş dokuza düştü yalnız. Dayanıklılığı bunun seksen altı oldu. Bu arkadaşın seksen üçe düştü. Bir yerlerden kısıp bir yerden veriyoruz. Bu arkadaşın hız ve hızlanması uçtu. Hani şu mantıklı düşündüm. Dedim ki hani madem top sürme, top kontrolüne hani fazla etki edemiyoruz. Bari hız hızlanması iyi olsun. Aralara iyi kaçsın. Ee, hani daha iyi araya kaçıp daha hızlı bir şekilde gol atabilir. Ee, bu arkadaşta da dediğim gibi dengesi var. Top kontrolü seksen altı fena değil. Sürme hızı, sıkı top tutması doksan olduğu için doksan bir doksan. Hani dedim ki bu adam hem araya kaçar hem de topu ayağında tutar. Ee, o şekilde Cristiano Ronaldo, işte Lionel Messi kafasında kaleye doğru gider. Ee, ama dediğim gibi elinizde soldaki varsa sağdakini açmaya gerek yok. Ha bu arada bu arkadaşın ikinci boostunu agility yaptım dedim. Bunu golcü içgüdüsü olarak bıraktım. Ee, sebebini söylüyorum. Bitiriciliğini seksen dokuza kadar düşürmek zorunda kaldım. Artı bir verdiği için golcü içgüdüsü doksanda kaldı o şekilde. Ee, bana kalırsa sevgili dostlar, eğer hani zenginsen açabilirsin. Paran varsa açabilirsin. Para sıçıyorsan affedersin. Ee, sağdakini açabilirsin. Çünkü sağdaki bir tık daha iyi. Ya diyorsan gerek yok kardeşim, ben soldakiyle de bu sezonu bitiririm. Soldaki de iyi. Soldaki de çok iyi. Çoğu forvetten iyi. Ben ekrana büyük ihtimalle kendi oyuncumun istatistiğini koymuşumdur size. Ne kadar maç atıp, ne kadar gol atıp, ne kadar asist yaptığımı göstermiş olabilirim. Ha bu arada bu soldaki Rummenigge'nin yanına pivot bir santrafor koyduğunuz anda çok daha iyi iş yapıyor. Onu söyleyeyim. Sağdaki dediğim gibi pazartesi gelecek. Onu da göreceğiz. Ben açmam büyük ihtimalle. Açanlardan izler, e, görürüm. Ha iyiyse, çok çok iyiyse üzülürüm açmadığım için. E, ama soldaki dediğim gibi bana yetiyor. Zaten elimde Çok fazla forvet oldu. Artık Mbappe'yi açtım. Bombacı Mbappe. Ne bileyim. E, İlk onlu paketten Shevchenko geldi. Andrei Shevchenko da çok iyi bu arada. E, Rummenigge var. İşte geçmiş etkinliklerden David Silva falan filan, işte idare ediyoruz yani. Büyük ihtimalle açmam ama benim tercihim, paran varsa sağdakini açabilirsin. Eğer paran yoksa soldaki varsa elinde devam edebilirsin. Hiçbir farkı olmayacaktır diyemem. Ee, dediğim gibi anlattım. Bir tanesi araya iyi kaçar. Bir tanesi e, sıkı top tutarak, ayağını top tutarak atağa yardımcı olur. Gol atar, kendi gider. Sen bilirsin. Tercih sana kalmış. Ben soldakiyle devam ediyorum. Kendine iyi bak. on bin abone olmama çok az kaldı. Destek olursan çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.